Hocam ehli kitaba tasdik ilişkisiyle giderken Tevrat ve İncil'deki ayetlerde Kur'an'ın birçok ayetinde geçen ibareler ya farklı ya da tam tersi olarak bulunuyor. Mesela Kur'an'da beş vakit namazdan bahsedilirken Tevrat'ta günde sadece üç vakit ibadet yapıldığının ifadesi var. Daniel altı on. Açıkçası İbranice Tevrat'tan da bunları bulamıyoruz. Bu insanlara nasıl tebliğ yapılmalı böyle bir durumda?
Evet, şimdi bu üç vakit meselesi, bakın bizde de öğle ile ikindi, akşamla yatsı ve sabah namazı vakitleri. Yani bizde de üç bölüm ayrılır. Güneşin batıya kaymasından batmasına kadar. Batmasından havanın e, iyice kararmasına ya da soğumasına kadar. Bir de sabahleyin ikinci fecrin ağarmasından. Üç bölüm. Üç bölüm olduğu için mesela akşamla yatsı. Mesela bu akşam biz akşamla yatsıyı birleştirdik değil mi? Çünkü ikisi aynı. Akşamla yatsıyı birleştirebiliyoruz, aynı bölümün namazı. Ama ikindi ile akşam namazını birleştirebiliyor muyuz? Yok. Ayrı ayrı bölümlerin namazı. Şimdi bu şeyi istismar ediyor Yahudiler. Ee, size de birkaç kere anlattım. Şeyde Vatikan'da yapılan bir toplantıda bir Yahudi Yahudilik uzmanı ki uzun sürede İsrail'de kalmış, çok araştırmalar yapmış birisi. Yahudiler de günde üç vakit ibadet var diye anlattı, aynen burada olduğu gibi. Ben de kalktım, niye üç diyorsun? Beş değil mi? Günde üç ibadet var falan. Ha üç vakit dedi, tamam. Niye üç diyorsun, beş değil mi dedim. Aslında beş de değil, yedi. Ama iki tanesi zorunlu değil. Birisi işte teheccüd namazı, birisi de kuşluk namazı. Zorunlu değil dedim. Ama beş zorunlu. Niye böyle söylüyorsun dedim. Adam ağzını açmadı. Hep öyle yaparlar. Çünkü ikinci adımdan korkarlar. Ondan sonra döndüm Vatikan'dan gelen papazlara. Onların şey, bir de Avrupa'nın çok çeşitli ülkelerinden gelenler vardı. Katolik kilisesine mensup olanlar. Dedim ki günlük beş vakit ibadet size de var. Siz niye yapmıyorsunuz dedim. Hiçbirisinin sesi çıkmadı. Hiç ses yok.
Neyse sonra eski Roma'yı işte öğleden sonra şöyle bir iki saat ziyaret edip gelmek için vakit şey yapmışlar. Yani bir e, kültürel ziyaret hazırlamışlar. Oraya giderken şöyle otuz otuz beş yaşlarında bir kızcağız yanıma sokuldu. Hocam dedi, ben doktoramı Vatikan, yani bu şey, Vatikan diyorum. Bu, evet Vatikan Kilisesi'nde yaptım dedi. Ben burada yaptım dedi. Papa'nın dediğin ibadeti yaptığını gözümle gördüm dedi. Şimdi bunlar bunu gayet iyi biliyorlar. Ama insanlar bilsin istemiyor. Maide suresinin on beşinci ayetinde Allahü Teala şöyle diyor. Ya ehlel kitap. Ey ehli kitap. Yani kitaplarında uzman olan kişiler. Diğerleri bilmiyor ki. Sıradan Yahudi Hristiyan bilmiyor. Kad câekum rasuluna. Bizim Resulümüz size geldi. İşte Kur'an-ı Kerim ve onu getiren Muhammed Aleyhisselam. Yubeyyinu lekum. Şu anda ortaya koyan Kur'an. Sizin için ortaya koyuyor. Kethiren mimma kuntum tuhfune minel kitap. Kendi kitabınızdan gizlediğiniz birçok şeyi gizliyorlar. Ve yafu an kethir, birçoğunu da görmüyor. Mesela biz buradan vakıf olarak e, Bahçeli Evler tarafıydı galiba. Yanlış, yani unutmuş olabilirim tam olarak adresini. E, Süryani Kilisesi'ne gitmiştik. Onlara irtibat kurarak. Orada beş vakit namaz kıldıklarını bize anlattılar. Yani bunu var. Hepsi, hepsinde var. Araştırırsanız. Mesela şimdi şey, e, Avrupa'da ya da başka yerde olanlar bir baksınlar ki günde kaç kere çan çalıyor kilise. Ha, ve hangi vakitlerde? Evet. Geçelim.
Ee, benim de hatırıma şey geldi. Şimdi e, Kur'an-ı Kerim'den bu vakitler çıktığını söylüyor soru soran da. E, tam aksine e, bir grup da Kur'an-ı Kerim'de bu vakitler bilinemez. Hadislere ihtiyaç var işte diye söylüyor. E şimdi biz Kur'an-ı Kerim'de bu e, ayetlerin ayetlere tefsiri, o e, birbirini açıklaması ilişkisiyle şeyi Kur'an-ı Kerim'i e, o bakış açısıyla bakmasak zaten e, çıkarılamıyordu.
Tabii,
Yani bugün Tevrat'ı o manada e, kim onlar incelemiş mi? Ya da bu soruyu soran incelemiş mi? Onu da
hayır, o Ehli kitap, onların uleması bu metodu biliyor ama yani insanlardan gizliyorlar. Bir de şu var, tabii ki Resulullah'ın hadislerinde bunlar olacak. Bu ayetler şimdi inmedi ki Resulullah indi. Elbette ki o bu ayetleri çok doğru bir şekilde uyguladı. Ama biz Kur'an-ı Kerim'le uyumlu hadisleri araştırıyoruz. Neden? Çünkü ayetlerin anlamı o kadar bozulmuş. Niye hadisleri bozmasınlar ki? Onların bu yanlışlarına, yani tuzaklarına düşmemek için Kur'an'la Resulullah'tan bize gelen rivayetleri karşılaştırıp doğrusunu buluyoruz. Onu bulduğumuz için Allah'a şükür bugün kutup bölgesinde bile, işte bugün bir pilot geldi. Ee, değerli bir arkadaşımız sık sık her e, uluslararası şeyde uçar. Ee, Alper Gökçe diye bir arkadaşımız. Çok da gayretli. Her gittiği yerde çekimler yapmış bu şey namaz vakitleriyle ilgili. Şimdi yirmi bir Mart'ta, pardon yirmi bir e, Aralık'ta tam kutup noktasının orada yaptığı çekimleri gösterdi. Akşam namazı, sabah namazı burayla birebir. Ya kutup noktasında yirmi bir Aralık hiç güneşin olmadığı yerde bunlar olur mu? Olur tabii. Yani şimdi Kur'an-ı Kerim'le gittiğiniz zaman problem çözmek o kadar kolaylaşıyor ki. Çünkü Allah'ın her tarafı yaratan Allah, anlatan Allah, ama o metotla gideceksin. Metotsuz gidersen eli boş dönersin.